Merhaba sevgili dostlar, ben Crypto A T'ye yeni bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar, e, M X C borsasında bir etkinlik var. Etkinlik arkadaşlar referans linkimiz özel. Yani nasıl referans linkimiz özel? Arkadaşlar M X C'de partner olan referanslara özel bu kampanya. Şimdi referans linkimle kayıt olan herkes arkadaşlar e, beş U S D T'lik vadeli işlemler bonusu alacaktır. K Y C doğrulaması yapan her hesaba tanımlanacak. Bu yatırımsız arkadaşlar. E, yatırımlı olanlarda Ee, yeni kullanıcılar arkadaşlar vadeli işlemlere iki yüz dolar ve üzeri, atıyorum iki yüz bir dolar yatırdın, iki bin dolar gibi çok basit bir vadeli işlemler işlem hacmi yapıyorsun. Ee, bunu ufak x'lerle de yapabilirsin. on U S D T buradan alıyorsun. Ee, etkinlik boyunca arkadaşlar bu iki yüz U S D T'yi çekmeyin, e, bonus alabilmek için. Ve bin U S D T ve üzeri yatıranlar da beş bin U S D T'lik işlem hacmi yaparsa yirmi dolar da buradan alıyor. Toplam ödül havuzu otuz beş dolar ayrıyetten çekilebilir de. Ee, burada M X, e, kendi tokenlerinde çekilişini yapacaklar bu katılanlar arasından. Gayet güzel kampanya, hem yatırımlı hem yatırımsız. Yatırımsız olanlar beş dolar alacak arkadaşlar. Bu dediğim gibi K Y C onayı yapan her hesap beş dolar alacak buradan. Ve yeni hesaplar iki yüz U S D T ve üzeri vadeli işleme aktarıp iki bin dolar işleme yap, e, yaparsa, işlem hacmi yaparsa on U S D T de buradan alacaklar. Twitter'dan da bizi takip etmeyi unutmayın. Şimdi, e, M X C borsasına geldiğimiz zaman arkadaşlar cüzdan kısmına tıklarsanız cüzdan özetinden buraya arkadaşlar yatırma kısmına tıklayıp yatırma kısmından arkadaşlar U S D T Tether yazıp borsaya e, yatırım yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada e, sizin cüzdanınız çıkacaktır. T R C yirmi A'nı seçip yatırımınızı yapabilirsiniz. Yatırımını yaptıktan sonra arkadaşlar vadeli işlemler kısmına geliyorsunuz şu türev işlemlerden. Ee, şöyle vadeli işlemlere geliyorsunuz. Şöyle geldim vadeli işlemlere. Şimdi arkadaşlar vadeli işlemlere geldikten sonra şurada e, transfer yeri var. Bak şurada bak kullanılabilir. Buna geliyorsun. Spot'tan vadeliye tümünü aktarıyorsun. Buradan işlemlerini açabiliyorsun. Ee, buraya atıyorum iki yüz dolarlık attın, zaten on x açtığın zaman direkt iki bin dolar vadeli işlemler hacim oluyor. Benim size önerim ne olacak? Şimdi bin dolara kadar bir ödül veriyor M X C borsası. Arkadaşlar ilk yatırımınız üç yüz U S D T ve üzeri ise beş dolar alıyorsunuz. İlk vadeli işlemin hacminiz arkadaşlar bin dolardan yüksekse, yani işlem hacmi, buradan da o beş alıyorsunuz. yedi günlük vadeli işlemler hacminiz iki yüz bin dolar olursa seksen dolar buradan alıyorsunuz. Buradan arkadaşlar bir ile elli dolar arasında on bin dolar işlem hacmine geldiğinizde size rastgele veriyor ve e, toplam iki milyon dolar işlem hacmine ulaştığınız zaman ise yüz U S D T veriyor. Gayet güzel kampanyalar var. E, bu kampanyalara katılın. Ayrıyetten burada e, mexc borsasında arkadaşlar yeni M day var. Bu M day'da arkadaşlar zaten buna kesinlikle girmiş oluyorsunuz siz. Çünkü burada vadeli işlemlerde hacim yapacaksınız. Hacim yapanlara bilet veriliyor. Bununla alakalı da yeni bir video çekebilirim e, M day ile alakalı. Bu sadece Türkiye'ye özel arkadaşlar. Burada doksan sekiz bin yüz seksen bir tane A R T L dağıtılacak. Toplam kazanan kişi sayısı beş yüz elli mi? beş, aynen beş yüz elli bilet olacak. Her kazanan da yüz kırk A R L T alacak. Ee, en az arkadaşlar üç yüz U S D T işlem hacmi istiyor. İşlem hacmini de düşük istiyor. Ee, ne kadar çok işlem hacmi yaparsanız o kadar çok bilet kazanma şansınız var. Bununla alakalı da bir video düşünüyorum. Ee, kampanyaya katılmayı unutmayın arkadaşlar. Gayet basit bu kampanyaya katılmak. Videoyu burada sonlandıracağım. Videoyu sonlandırmadan önce KuCoin borsasının iki yüz elli T L çekilebilir kampanyası var. Buna da katılın. Kanala da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.